Özge, en depresif altı meslek.
Bence kuryeler mutlaka vardır.
Kuryeler listenin beşinci sırasında.
Güvenlik görevlileri var mı?
Güvenlik görevlileri listeye girmemiş. Onlar yok. Aslında onlar hakkında da böyle bir yorum yapıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar, oturuyorlar, para kazanıyorlar diye ama.
Onun yanında bir de şey var yani, tehlike riski de var. Sağlık çalışanları?
Sağlık çalışanları listenin birinci sırasında. Depresif olmakta haklılar. Şiddet, sözlü taciz hepsine maruz kalabiliyorlar.
Kesinlikle bir de, evet çok doğru.
İkinci sırayla alakalı sana ipucu vereyim. Daha çok hizmet sektöründeler. Her telden insanın nazını çekiyorlar.
Garsonlar.
Evet, garsonlar listenin ikinci sırasında.
Hizmet edişi kölelik gibi algılayan müşteriler yüzünden bu da insanın modunu düşüren şeyler. Onlar da depresif meslekler arasındadır. Banka çalışanları var mı?
Banka çalışanları listenin altıncı sırasında.
Tuğçe, bizim sektörümüz var mı?
Şaşıracaksın ama var. Listenin dördüncü sırasında medya ve yayıncılık sektörü var.
Tabii o mesleğin de zor yanları var.
Evet, ama bizim ekip olunca her gününüz böyle mutlu geçebilir.
Çok güzel, <laughs> evet.
<laughs> Bir tane kaldı. O da listenin üçüncü sırası. Takipçilerimize mi sorsak yoksa...
Bence ipucu isteyeyim, sonra takipçilerimiz bize kızıyorlar.
Tamam, listenin üçüncü sırasıyla alakalı ipucu vereceğim. Yüz yüze asla görüşme yok bu meslekte. Ve her telden insanla bunlar da uğraşıyor.
Çağrı merkez çalışanları.
Evet, listenin üçüncü sırasındalar.
Gerçekten onun da çok zorlu yanları var.
O zaman size soralım. Sizce en depresif meslek hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve biz de takip etmeyi unutmayın.